Ramazan Hocam, bir izleyici sorusu var. Onunla devam edeyim. Lütfen eklemek istediklerinizi de siz ardına koyun. Amerika Birleşik Devletleri'nde diyor bir izleyicimiz, 1 Nisan tarihinden itibaren Q-Force tarafından yer altındaki tünellerde operasyonlar yapılmakta. Kilit altında binlerce çocuk kurtarıldı. Elitlerin ve çok sayıda ünlü ismin pedofili ve satanist eylemlerden dolayı tutuklanacağı iddiası doğru mu demiş.
Mümkündür. Yani maalesef mesela bunu birkaç ay önce de bir hapishanede sözde intihar etti bir ucu İngiltere, evet, İngiltere Kraliyet ailesine kadar giden bir kepazelik.
Epstein olayı. Epstein olayı, evet. Aha.
Bu satanistler bunlar zaten pedofili ile ki beslenirler. Bu küresel neopolitik yapılanma tarikatının temel bir felsefesi vardır. Buradan sevgili seyircilerimizden af dileyerek söylüyorum. Derler ki onlar efendim fahişelik ve para sizin bireysel özgürlüğünüzdür. Fahişelik ve para sizi tapınağa götürür derler. Ondan dolayı bu bir kısım sapkın unsurların bunu kullanmış olduğunu Amerika'da biliyor. Dünyada her yıl 27 milyon kadın, erkek ve insanın dünyada bu tür istismara uğradığı iddia ediliyor. 27 milyon insanın ve bu istismar edilenlerin yaklaşık 1/4'ünün 18 yaş ve altında olduğu yapılan araştırmalar gösteriyor. Onun için önümüzdeki dönemde sosyal hayatın yeniden düzenlendiği, insanların korku, insanları belirsizlik korkuya iter. Korku en önemli insan davranışını etkileyen unsurlardandır. Bu koronavirüs de bunu yapmaya çalışıyorlar. Bu anlamda yeri gelmişken de bugünkü olup bitenleri sevgili insanımız, bizi seyreden insanlarımız daha iyi anlamak istiyorlarsa iki tane film söyleyeceğim. Bana da mesajlar geliyor hocam, film öneriniz.
Çok özür diliyorum. Çok özür diliyorum Ramazan Hocam. Ben hazırlattım sizin o siz dersiniz ya Hollywood geleceği tasarlar diye. Sizin önerdiğiniz filmleri hazırlattım.
Evet, evet.
Arkadaşlarım da ekrana yansıtırsa çok sevineceğim. Siz lütfen önerilerinize devam edin.
Tamam. Tamam efendim.
Evet, sizi dinliyoruz biz Ramazan Hocam.
Efendim 1964 yapımı Goldfinger 007 James Bond Goldfinger diye bir film var. Onu seyretsinler. Bir de sanal paranın insana neler yapacağını In Time veya Zamanın İçinde diye bir film var. İnternette bu filmler var. Onu alıp seyrettiklerinde insanlığı nasıl bir gelecek beklediği konusunda nasıl bir tasarım içinde olduklarını anlamalar açısından önemli. Ama bu adamların illaki bunu tasarlamaları demek kazanacakları anlamında değildir. Çünkü bu sefer ulus devletler ve nitekim işte Amerika'da, Avrupa'da farklı yerlerde eğitim görmüş, çalışmış Kaan Bey gibi, biz, ben gibi, sizler gibi o Anadolu'nun yerli kimliği, milli kimliğinden çocuklar ki benim her zaman söylediğim bir şey vardır. Bu ülkenin bir sol sağ kavgası yoktur. Bu ülkenin bir Alevi-Sünni kavgası yoktur. Bu ülkenin bir Kürt-Türk kavgası yoktur. Bu ülkenin bir dindar seküler kavgası yoktur. Bu ülkenin kurucu unsur Müslüman Türk evladı ile Boğaz'daki aşiret, ki bu Boğaz'daki aşiret biraz önce sürekli bahsettiğim küresel nepotizm ile tarikatıyla göbek bağı olan insanlar. Türkiye'deki kavga budur. Biz bugün bakıyoruz ki televizyoncusuyla, gazetecisiyle, bankacısıyla, akademisyeniyle, hekimiyle, mühendisiyle, pilotuyla, çiftçisiyle artık yeni bir Türk İslam medeniyetinin şafağındayız. Elbette Türkiye'nin problemleri var mı? Var. Ama bu problemlerin içinde boğulmanın anlamı yok. Bu noktada da ben Sayın Cumhurbaşkanı, Sayın Devlet Bahçeli, Sayın Meral Akşener, Sayın Kılıçdaroğlu, mecliste PKK ile terör işbirliği yapan bir parti hariç bu dört partinin ülkenin milli bekası konusunda işbirliği yapıp ülkeyi ortak bir yönetimle 2-3 yıl götürmesinin bu ülkenin menfaatine olduğuna defaatle sizin daha önceki programlarınızda da söylemiştim.
Evet.
Bugün bir kez daha arz ediyorum.